Ayağı aşağısı kendi bize çıkar ama.
Yok yok, kendini çıkma şansı yok da.
Öyle tersine yatırır abi, öyle olmaz.
Anasını satayım abi, koca koca bir yudum su yok ulan.
Ya neyse canım onu.
Hayvan sıkışmış.
Boş ver sen tut hadi. Öyle bir kaldıralım bakalım.
Buradan Baba kaldırmamız lazım.
Kürüne sıkışmış hayvan.
Boynuzundan tut.
Ne taraftan kaldırır?
Herkes bir tarafından tutsun, yukarı kaldıracak.
Kendi az.
Şuraya bir bir daha gelsin abi. Buradan kaldır.
Ya bir tek tarafını kaldırak bak, ha burayı kaldırabilsek oraya şey yaptık mı?
Ya zavallı hayvan.
Hadi.
Erkan arkaya geçsene.
Boynuzlarını kulağını değil Osman. Boynuzlarını.
Ya Levent sen arabada ip yok mu Levent?
Olsa yok.
Zaten sen ipsiye
Yukarı kaldıracaksınız. Yana çekmeyin boşuna.
Kardeş yenge bir saat kaldıracak oğlum.
Kürünü kıralım.
Ayağı çıkmıyor.
Ayağı çıkacak da gücümüz yetmiyor.
Ne yapıyorsun?
Yok abi yetmez ona ya. Kaç.
Arkadaş bura kalkmamış, bura yengem var arkadaş.
Buradan destek veremeyiz mi onunla ya? Dur dur odun alır.
Evet.
O hep de zarar verir.
Zarar olur, onun olmaz.
Abi biz on kişi beş onlarla kaldıralım.
O zarar ver de bu gene Kaldırabilirsin.
Şöyle al, esnasını şöyle koyabilirsek.
Ya Seçkingil'in yaylada ip olabilir ya.
Kimde?
Seçkingil'in yaylada ip olur. Hemen ha burada yayla.
Oraya ben gelemem ki bir saate ya.
Arabayla dakikaya giderler.
Gerçekten hayvan sıkışmış. Şurayı artık çare yoksa kırın.
Nereye?